Tahir yüzüme bak.
Bakamam.
Tahir senin bir suçun yok. Abim verdi Yiğit'i. Tahir ne olur.
Nefes. Denize bile bakamadım. Senin yüzüne nasıl bakayım? Zorlama da.
Ama benim sana ihtiyacım var. Benim sana çok ihtiyacım var.
Yiğit'e bir şey mi oldu? Kabus mu gördün?
Gece medresede bir kız buldum. Aynı benim gibi dayak yemiş. Kocası dövmüş. Osman Hoca'nın beni eve aldığını duymuş. Beni de alır mı diye çıkmış gelmiş. Tahir çok kötüydü. Aynı benim gibiydi.
İyi mi şimdi?
Uyuyor. Ben bir şekilde sabaha kadar dayandım ama daha fazla duramadım. Tahir çok kötüydü.
Tamam. Tamam, tamam. Yalnız mı şimdi? Yanında kimse var mı? Yiğit nerede?
Yiğit uyuyor. Osman Hoca ben bakarım dedi. Fatih de evde. Ben de Murat'a dedim ki beni Tahir'e götür dedim.
Çok iyi demişsin. Çok iyi demişsin. Tamam, tamam. Az rahatla, beraber gideriz ha.
Tahir, o kızı da kurtaralım mı? O da benim gibi kurtulsun mu?
Kurban olurum ben seni verene.
Yengem meydanda yok.
Hesap sormak ister misin?
Ablam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tahir. Bir dinle de. Dün gece baba ocağımın kapısına silahla dayandım. İlk defa deliliğimden korktum. Hala da korkayım.
Tahir abim.
Vay koçum.
Bugün okula gitmeyelim.
Niye anne?
O ablayı iyileştirelim. Senin eski haline benzeyen ablayı.
O kimdir? Ne oluyor? Oo, bismillah. Bu kimdir? Ne yapmışlar buna?
Şş, sakin ol. Yabancı değiller.
Asiye kızım yavaş.
Osman Hoca'nın beni eve aldığını duymuş. O da gelmiş.
Müsaade var mı? Yiğidim, sen de bize bir müsaade et.
Gel ilk biz içeri geçelim.
Evet, siz rahat rahat konuşun.
Kocam mı yaptı bunu?
Sen o şerefsizin adresini versene bir bana. Ne? Kimlerdensiniz bir de bakalım.
Canım, bu benim kaynım bileme dangozdur. Kusura bakma. Nefes üzerinde çalışıyor, tımar edecek inşallah.
Yenge, bir sus da.
Ee, tamam sustum. De o zaman adresi gitsin benzetsin herifi.
Ya bir kızı rahat bıraksanıza.
Merak etme. İnsan bir süre sonra alışıyor. Aslında çok iyi insanlar.
Eksik olmayasın Nefes. Ben Asiye. Senin adın ne?
Adını söylemiyorsun.
Tahir.
Tahir o mu? Nefes'in Tahir'i.
O ne demek o?
Sürmene'de herkes sizi konuşuyor da.
Ne konuşuyorlarmış bacım?
Kimi diyor ki Tahir çok iyi yaptı. Mazlumu kurtardı. Kimi de adamın karısını kaçırdı, ırz düşmanı diyor.
Gıybetleri nihayet işe yaramış. Sen nefesi duydun da mı geldin?
Osman Hoca İstanbul'u kızı evine aldı dediler. Ben de dedim ki ya gerçekse? Ya gerçekten böyle birileri varsa? Bizim gibilere yardım ediyorsa dedim. Ya ben de kurtulursam dedim.
Rabbim seni bizim fakirhaneye göndermiş. Elimizden ne gelirse.
Bak bunların hepsi gerçek. Ağlama tamam mı? Osman Hoca var. Kocaman yüreği var. Korur seni.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Sonra burada çok mert insanlar var. Koca yürekli Asiye Reis var. Dağ gibi adamlar var. Deli Tahir var. Yangazlar var.
Yangaz ne demek?
Ha bilmiyorsun. Buralı değilsin o zaman. Kocan mı buralı?
Tahir sen benimle bir gelsene. Asiye abla. Sorgu sual yok. Boğaltma kızı.
Tahir sen gitsene.
La niye getirdin, niye gönderiyorsun?
Yok sen git. Ben hata yapmışım.
E hani kızı kurtaracaktık?
Ama Tahir böyle mi kurtarılır? Kabir meleği gibi dikildin kızın tepesine.
Kocasını bulacağım, boğacağım. Daha ne yapayım Nefes? Emret bir de gömeyim. Ne? Ula esas kabir meleklerinin huzuruna çıkaracağım işte adamı da.
Bir de bana der. Senin bu cinayi eğilimlerini ne yapacağız hiç bilmiyorum Nefes.
Ne yapacağız hiç bilmiyorum Nefes. Bugün işe gideceksen söyleyeyim yangazlara bıraksınlar seni. Asiye yengem bakar kıza.
Yok. Ben dün gece Esma ablaya mesaj attım. Sen onunla kal, akşam ben gelirim dedi.
Esma'ya güvenir konuşur belki kız. İyi. Hadi bana müsaade.
Tahir.
Hı.
Sonra gelecek misin? Yoksa uzak durma kararın...
Mustafa Kaleli seni bacısı yiğidi evladı bilecekti. Ben de senden uzak duracaktım.
Kız Nefes. Bu altma dedin ama çatladım ben.
<laughs> Ya Asiye abla ya.
Oo, bakmayın. Fotoğrafın fotoğraflarınızı çekmiş. Bakmayın. Sağ çarşı listesi vereymişim gibi yapalım. Bir kilo hamsi. Sabah Naciye karısı geldi bize. Üç tane yufka. Dedi Tahir nerede du? İstanbul'uyla mı gali? On tane yumurta. Benden laf alamayınca çeyrek porsiyon kocasını salmış sahalara. Üç bağ kara lahana. Uşağım bakmasana.
Rasim abi çık.
Yok, ben böyle iyiyim.
Bak büyüğümsün, camdan tutup çıkarmayayım.
Camiye gelmiştim de.
Minare resmi çekmeye mi? Alayım ben o telefonu.
Uy, yengesinin delisi sıfatına.
Şşş. Sence ben seni de o telefon gibi yola çarpar mıyım abi? Bence çarparım. Cevap?
Çarparsın.
Eğer o kızın hakkında yalan yanlış laflar yayarsanız ben bütün köyü ateşe verir miyim?
Verirsin.
Ateşin ortasına da röntgencileri koyar mıyım? Cevap!
Koyarsın tabii uşağım.
Güzel. Buyur abi, selametle. Lan ne bakaysınız? Girsenize içeri.
Kapa ağzını kapa, gir haydi. Şu kızın ismini olsun öğrenmezsem çatlayacağım vallahi.
Nefes. Gördün. Karar değişmedi. Ama ararım.